İyi günler çocuklarım. dördüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Atatürk Dumlupınar'da metnindeyiz. Milli mücadele denince aklınıza neler geliyor? Kurtuluş Savaşı geliyor dedik. Sizce milli mücadeleden zaferle çıkmamızın nedeni nelerdir? Milli birlik ve beraberlik olduğu için, yani insanlar birbirlerine destek verdikleri için savaşta kazandık. Şimdi burada hemen birinci etkinlikle başlayacağız. Zaten Atatürk Dumlupınar'ı okumadan da diyor ki resimlerine ve ismine bakarak diyor bu soruyu cevaplayınız. Öncelikle birinci etkinlikte bunu diyor. Ee, birinci sorum, Atatürk ne ile seyahat ediyor? Olabilir, tren ile seyahat ediyor dedik mesela. Ee, sorularımız. Mareşal Fevzi Çakmak kimdir? Kurtuluş Savaşı komutanlarından biridir dedik kısaca. Atatürk nereye gidiyor? Dumlupınar'a gidiyor şeklinde verdik. Bunu böyle şey resimlere baktıktan sonra, şöyle resimlerine baktıktan sonra ve ismine baktıktan sonra bu soruları sorduk ve cevapladık. Ee, şimdi ise sonra da tabii metni okuduk. Siz de metni okuyabilirsiniz. Hemen ikinci etkinlikte aşağıda verilen kelimeyi bul oyunu ile ilgili verilen bilgileri okuduktan sonra oyunu öğretmeninizle oynayınız diyor. Şimdi burada ikinci etkinlikte biz kendimiz kelimeleri bulduk. Arkadaşlarımızla tahmin etmelerini istedik. Burada zaten aklına geçeni tutunuz diyor ve onu tahmin ediniz diyor. Ee, mesela önce çocuklar hangi kelimeler olduğunu buldular. Daha sonra da bu soruların cevaplarını tahmin ettiler. Yani ne anlama geldiğini tahmin ettiler. Daha sonra da ne yapıyorlar? Bunu sözlükten bulup yazdılar. Ben ama sizler için ne yaptım? Hemen bunu sözlükten bulunmuş şekilde ne yapıyorum? Size veriyorum. Şöyle koyuyorum ikinci etkinliğin cevapları olarak. Şöyle tutuyorum. Videoyu durdurup siz de ne yapabilirsiniz? Bunları yazabilirsiniz. Mesela biz söyle bulduk, istasyon bulduk, kurmay bulduk, maraşal bulduk ve kuşağı bulduk. Bulduk ve kuşağı bulduk. Bunları ne yapıyoruz? Yazıyoruz böyle. Maraşal askerde en çok yüksek rütbe, Harp Akademisi'nde eğitim görmüş subay gibi. Mesela bele sarılan uzun enli kumaş ya da aynı çağlarda olan birbirine benzeyen nitelikteki kişilere kuşak denildiğini bulduk. Siz de bunu böyle videoyu durdurup ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz diyorum. Kelimeyi bul oyunu da bu şekilde oynadık. Üçüncü etkinlikte ise metinle ilgili sorular var. Bakın burada sorular var. Bunun da cevaplarını ne yaptık? Sizin için bulduk. Mesela burada sorular var tek tek. Ne diyor? Ee, Atatürk il ilçe gezileri ne zaman başlıyor? Bu gezide neler yapıyor? Dumlupınar gezisinin düzenlenmesinin amacı nedir? Gibi soruların cevaplarını ne yaptım sizin için ayarladım. Siz de videoyu durdurup buradan teker teker yazabilirsiniz. Tek tek okumama gerek yok diyorum. Siz de videoyu durdurun ve yapın. Burada bir yedinci çıkmamış. Onu da bu şekilde şu anda gösteriyorum.
Herkes derinden bir sessizlik için dikkatle dinlemiştir şeklinde cevaplarını böyle yazdık. Siz de bunu ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Dördüncü etkinliğe geldik. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümleleri okuyunuz diyor. Tören yerinde çadırlar kurulmuştu. Hayal mi gerçek mi diyor. Bu gerçek. Çadırlar kurulabilir. Atatürk kendisi hazırlanmış olan çadıra ön, çadırda önce bir süre dinlendi. Gerçek. Yukarıda verilen cümlede günlük yaşamımızda gerçekleşmesi mümkün olayları anlatılmaktadır. Fakat aslan eşeğin oyununa geldiği için kendisine kendine kızıyordu diyor. Buradaki böyle bir olay olabilir mi? Olamaz çünkü bu hayal. Hayvanlar zaten konuşamaz. Değil ki kızacaklar cümlesinde hayaldir. Gerçek yaşamda bir eşeğin aslana oyun oynaması ve aslanın eşeğe kızması mümkün değildir. Yazar bazen anlatım ve duyguyu güçlendirmek için hayali ögelere başvurabilir diyor. Burada da hayali kelime, hayali şeyler bulunuyor, cümleler bulunuyor. Pencereden uçup uzaklara gittim mesela. Hayal tabii ki, gerçek yok bunda. Taşı sıkınca suyunu çıkardı. Tabii taşın suyu mu çıkar? Kedi aslana kafa tuttu. Mesela bunlar hep hayal olanlarda örnekleri siz de yazabilirsiniz diyorum. Beşinci etkinlikte ise diyor ki paragraflı diyor, daha doğrusu metni diyor paragraflara bölünüz diyor. Giriş bölümü neresi, gelişme bölümü neresi, sonuç bölümü neresi diyor. Biz de bakın burada ne yaptım ben? Birinci paragraf, ikinci paragraf, bu ikisini giriş cümlesi, giriş olarak aldık. üç, dört, beş ise bakın her bir satır başı ise ne yaptı? Gelişmeye devam ediyor. Gelişme olarak kabul ettik. Burada mesela beş var, altı var, yedi var, sekiz var, dokuz var, on var, on bir var. Bunların hepsi nedir? Ee, gelişme bölümüdür. Sonuç olarak ise on ikinci bölümde, on ikinci paragrafı da sonuç olarak aldık. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde gösterdim. Orada da yazdım. Sonuçta da zaten konuyu bitiriyor ve özetlemiş oluyor. Bir de ayrıca diyor ki aşağıdaki verilenleri diyor görselleri inceleyip alttaki bilgileri yazınız diyor. Şimdi kitabımızın baş tarafında içindekiler kısmı var. Organizasyon şeması, erdemler mesela teması, e, şenlikli bir akşam yemeği, dinleme metni diyor. on dört diyor. Burada ne yapıyoruz? En başta kitabın en başında ne yapıyoruz? İçinde neler var? Bunları görebiliyoruz. Bu baş tarafında oluyor çocuklar. Buradan hemen kolaylıkla bulabiliyoruz. Kaynakça ise kitabın sonunda oluyor. En sonunda oluyor. Kaynakça. Yani bu kitaptaki bilgiler nereden yazıldı? Hangi nerelerden alındı? Bunları tek tek ne yapıyor? Gösteriyor bize. Mesela ömrümün en güzel rüyası bir bayram günü Ankara Bilgi Yayın Evi'nden alınmış. Atilla M iki bin üçte yapılmış, bu yazılmış. Oradan alındığını gösteriyor. Burada kaynakçada.
Evet, bunu da böylelikle anlatmış olduk. Yedinci etkinlikte de sonraki ders hazırlık aşamasında yaptı, e, yaptığınız araştırma sonucunda defterinize yazdığınız milli mücadele dönemi kahramanlar hakkında bilgiler okuyunuz diyor. Evet, Şahin Bey okuyacaksınız, Şehit Kamil'i okuyacaksınız. Bizim yakın çevrede Hasan Tahsin olabilir, değil mi? Bunlar milli kahramanlarımız. E, Fevzi Çakmak var, mesela Kara Fatma var. Yani hem kadınlardan var hem onlardan var. Bunlarla ilgili bir yazı yazacaktınız siz. Onunla ilgili sınıfta okuyacaktınız. Burada da bir Atatürk'ün Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden bahsediyor. Askeri mücadele savaş bitiren savaş olmuştur. Bundan sonra siyasi mücadele başlamıştır. Tabii sürekli savaşta işler yürümüyor. Biraz savaş yaptıktan sonra barış yapmak zorundasın. Ve bununla ilgili fotoğraflar var diyor. Bunları inceleyebilirsiniz diyor. Bir de bize diyor ki siz de diyor bu resimlere bakarak diyor, bu resimlerde de eş sesli kelimeleri de mutlaka kullanarak diyor ne yapın diyor, yazı, bir yazı yazın diyor resimlerle ilgili. Ben burada kısaca bir yazı yazdım. E, Milli mücadele dedim başlık. Mustafa Kemal Atatürk ile ilk olarak milletin birliğini sağlamıştır dedik. İlk iki resimde Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Ordular yüz yüze geliyor. Yüz yüze, buradaki yüz zaten eş, eş sesli. Bir kendi yüzümüz var. Bir de ne, ne var? Denizde yüzmek var. Bir de sayırak yüz var. Onu kullandım. Savaşı bizimkiler kazanıyor. Son resimde ise Atatürk çevresinde bulunan insanları aydınlatıyor. Onlara konuşuyor. Daha sonra da yenilikler yaparak ülkesini kalkındırıyor. Kısaca bu şekilde yazdım. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de yazabilirsiniz. Bir sonraki ders hazırlıkta ülkemizin bağımsız olmasının önemi konusunda söylenmiş sözleri araştırınız diyor. Evet, ulaştığınız sözleri defterinize yazınız. Bağımsızlıkla ilgili Atatürk ne diyor? Bağımsızlık benim karakterimdir diyor. Mesela ondan bir söz söylemiş oldum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.